Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına koyduğumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım? Birden durup dururken içim cız etti. Bir baktım gene aynı karın ağrısı. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı buldum. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim. Düşündüm, düşündüm. Ama olmadı. Dönemedim. Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle.
Ölüm notlarımı karala. Benimle ellerinle kurduğum hayallerimin hepsi kül oldu ellerinde. Son sözün ki azabımdı. Aciz bu bedenimde. Izdıraptan başka ne gördüm o mavi gözlerinde. Artık gelme üstüme. Boğulurum odamda, yokluğun için kalbimde sayısız idam var. Bir defa gül, kalbimdeki tüm servetimi al. Mezarım ol, toprağınla sar ama benimle kal. Titrememek elde değil, güneşim yok artık. Dost bildiğim gülmek var ya, kaşları hep çatık. Azap pencerem önümde duruyor hep açık. Izdırap eser içeri durmadan ılık ılık. Yalnız değilim odamda, duruyorsun önümde. Saçların idam halatı boynumda ve tenimde. Çöktüm, ellerim yüzümde, gözlerim yaş içinde. Duvarda parçaladığım yumruklarım kan içinde.